Evet gençler, merhabalar. Düzgün çokgenlerle birlikteyiz. Bugün çokgenleri işleyeceğiz. Genelde her sene soru gelen konulardan bir tanesi arkadaşlar. O yüzden önemli bir konu. Şimdi düzgün çokgenleri işlerken arkadaşlar önce düzgün çokgenleri genel olarak bir ele alacağız. Düzgün çokgenlerin özelliklerini öğreneceğiz. Düzgün dokuzgen, düzgün ongen, düzgün on ikigen, bunların iç açıları nasıl bulunur? Bunlarla ilgili sorular nasıl çözülür? Onlara bakacağız. Daha sonra arkadaşlar düzgün beşgen, düzgün altıgeni özel olarak anlatacağız. Tamam mıyız canlar? Şimdi önce düzgün çokgenlerin bir özelliklerini öğrenelim. İç açısı nasıl bulunur, dış açısı nasıl bulunur, ne tip sorular gelir onlara bir bakalım. Sonraki derslerimizde arkadaşlar beşgen ve altıgeni ayrı olarak ele alacağız. Evet, hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi düzgün çokgenlerin özellikleri deyince arkadaşlar bir kere düzgün çokgenlerde bütün kenarlar birbirine eşit olmalı. Yani arkadaşlar şu şekilde kenarların eşit olduğunu genelde açı sorularında gösteriyoruz. Oldu mu canlar? Şunlar birbirine eşit. Bütün iç açılar kendi arasında eşit olacak arkadaşlar. Bakın şuradaki açılarımızın hepsi birbirine eşit olacak. Şöyle. Bütün dış açılar da birbirine eşit olacak arkadaşlar. Dış açı dediğimizde şurası oluyor bakın. Kenarı uzattığınız zaman şuradaki dış açıdır. Kenarı uzattınız, bakın dış açı. Kenarı uzattınız, dış açı. Bunlar arkadaşlar çokgenimizin dış açılarıdır ve dış açılar da kendi arasında eşittir arkadaşlar. Şimdi bir çokgenin bir dış açısı nasıl bulunur? Arkadaşlar dış açılar toplamı çokgen kaç kenarlı olursa olsun üç yüz altmıştı. Bunu genel çokgenlerde söylemiştik. üç yüz altmışı kenar sayısına böldüğünüz zaman bir dış açısını bulabiliyorsunuz bakın. üç yüz altmış bölü n diyoruz. Bir iç açısı da arkadaşlar dikkat ederseniz bakın şu A köşesine bakalım. Bakın burası doğrusal olduğuna göre burası toplam yüz seksen olacak. Siz dış açıyı bulduğunuzda yani alfayı bulduğunuzda yüz seksenden alfayı çıkardığınızda arkadaşlar iç açıyı bulursunuz. O zaman iç açı için şöyle bir şey diyebiliriz arkadaşlar. yüz seksen eksi üç yüz altmış bölü n diyebiliriz. Yani dış açıyı bulun, yüz seksenden çıkararak iç açıyı bulmuş olursunuz. Bazı kitaplarda farklı formüller var ama bence gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi dış açıyı bulmak zaten kolay. üç yüz altmışı kenar sayısına bölüyorsunuz. Dış açıyı bulduktan sonra yüz seksenden çıkardığınızda da iç açıyı bulmuş oluyorsunuz. Şimdi gelin bunlarla ilgili biraz böyle örnek çözmüş olalım. Bakın ilk sorumuzda ne diyor? A B C D E nokta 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 düzgün on ikigenin ardışık köşeleridir. Buna göre x kaçtır? O zaman arkadaşlar biz ne yapacağız? on ikigenin iç açısını bulacağız. E bunun için önce bakın dış açısını bulalım. üç yüz altmışı on ikiye böldüğümüz zaman arkadaşlar otuz gelir. Bu bulduğumuz dış açı bakın. Yani şurası olmuş oluyor. O zaman yüz seksenden de otuzu çıkardığımız zaman İç açımız yüz elli derece gelmiş olur. Oldu mu arkadaşlar? Yani bir iç açıyı bulurken önce dış açıyı bulun. yüz seksenden çıkarıp iç açıyı çok rahat bulabilirsiniz. İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar. İkinci sorumuzda şöyle büyütelim biraz. Evet, düzgün ongenin ardışık köşeleri verilmiş. X açısı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bizim öncelikle ongenin iç açısını bulmamız lazım. üç yüz altmışı ona böldüğüm zaman bakın dış açımız otuz altı derece geldi. Bu dış açı arkadaşlar. O zaman iç açımızda gençlik yüz seksenden otuz altı çıkardığım zaman yüz kırk dört gelir. Şimdi o yüz kırk dördü nereye yazacağım arkadaşlar? Bakın şuradaki C köşesine yazacağım. yüz kırk dört. Şimdi bu bir düzgün çokgen olduğuna göre gençlik o zaman şu kenarların birbiriyle eşit olması gerekiyor. Bakın B C D üçgeni bu durumda ikizkenar geldi gördüğünüz gibi. İkizkenar üçgen olduğuna göre benim tepe açım bakın yüz kırk dört ise şuradaki taban açılarını bulabilirim. Ne yapıyorduk arkadaşlar? yüz seksenden yüz kırk dördü çıkarıyoruz. otuz altı. Kalanı da ne yapıyoruz arkadaşlar? otuz altıyı ikiye bölüyoruz. on sekiz. Yani şuradaki açımız arkadaşlar on sekiz. Şuradaki açımız on sekiz. Bu durumda bakın B köşesi yani x ile on sekizin toplamı yine bir iç açı olduğu için yüz kırk dörde eşit olmalı arkadaşlar. on sekizi bu tarafa attığımız zaman yüz kırk dört eksi on sekizden x'imiz yüz yirmi altı bulunmuş olur. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar üçüncü sorumuza. Şimdi üçüncü sorumuzda kenar uzunlukları içerisinde yazan iki düzgün çokgenin birer kenarları çakışıktır demiş. Buna göre x nedir diye sormuş. Bakın bir tarafta on beş genimiz var, bir tarafta dokuz genimiz var arkadaşlar. O zaman biz bunların yine nesini hesaplayacağız? Birer iç açılarını hesaplayacağız arkadaşlar. Şimdi üç yüz altmışı arkadaşlar on beşe bölerek neyini bulacağız? Dış açısını bulacağız. yüz seksenden çıkardıktan sonra da arkadaşlar neyini bulacağız? İç açısını bulacağız. Bunu unutmayalım. Şimdi üç yüz altmışı arkadaşlar on beşe böldüğümüz zaman ne gelecek gençlik? yirmi dört gelecek. E yüz seksenden de şöyle düzgün yazalım. yüz seksenden de arkadaşlar yirmi dördü çıkardığımız zaman yüz elli altı gelmiş olacak. Yani bizim on beş genimizin bir iç açısı yüz elli altı. Şimdi dokuz geni hesaplayalım arkadaşlar. üç yüz altmışı dokuza böldüğümüz zaman kırk gelecek. E yüz seksenden de kırkı çıkardığımız zaman yüz kırk gelecek. O zaman bulduğumuz bu açı değerlerini bakın yazalım. Şu köşe arkadaşlar yüz elli altı. Şu köşe yüz kırk. O zaman bakın ben şuradaki açıyı bulabilirim. Ne yapacağım arkadaşlar? yüz elli altı ile yüz kırkı Topluyorum. Ne yaptı arkadaşlar? iki yüz doksan altı yaptı. Bunu da ne yapacağım arkadaşım? üç yüz altmıştan çıkaracağım. Dolayısıyla bakın şuradaki açımız altmış dört gelecek. Şimdi burada ikinci dikkat etmemiz gereken olay şu arkadaşlar. Bakın bunların birer kenarları çakışık. Şu kenar çakışık arkadaşlar. E düzgün çokgenlerde bütün kenarlar eşitti. O zaman şuraya da tek çizgi, şuraya da tek çizgi. Burası, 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 bakın burası, burası ve burası tek çizgi olur. Bu durumda bakın şurada bir ikizkenar üçgenimiz oluştu. O zaman bu açımız da x. Bu durumda iki x artı altmış dört yüz seksene eşitleyebiliriz. Bakın iki x altmış dördü bu tarafa atarsak yüz on altı gelir. Bu durumda yüz on altıyı ikiye bölersek arkadaşlar x'imiz ne gelir? elli sekiz gelir diyebiliriz. Oldu mu canlar? Evet, geliyoruz dördüncü sorumuza. Evet, dördüncü sorumuzla bakın beşinci sorumuzun şekli birbirine çok benziyor. Bunlar benzer sorular arkadaşlar. Şimdi A B C D E düzgün çokgeni dokuz kenarlı olduğuna göre x açısı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar dokuz kenarlı olduğuna göre bir kere bir dış açısı kaç derece, bir iç açısı kaç derece, yine bunu hesaplayalım.
üç yüz altmışı dokuza bölüyoruz. kırk. yüz seksenden kırkı çıkarıyoruz. yüz kırk. Yani bizim dış açımız kırk, iç açımız
yüz kırk. Bakın C köşesi yüz kırk derece. B köşesi yüz kırk derece. Şuradaki D köşesi yüz kırk derece. Bunların hepsi arkadaşlar yüz kırk derece. Şimdi diğer tarafa geldiğimiz zaman bakın. Şuradaki B'nin diğer tarafı kırk derecedir. yüz seksene tamamladık. Burası da bakın kırk derecedir. Burada neyi kullanacağız arkadaşlar? Şuradaki roket kuralını kullanacağız. Gördünüz mü? Bu durumda roket kuralı neydi? İçeridekilerin toplamı şu dıştaki açıyı veriyordu arkadaşlar bize. O zaman kırk artı kırk artı x eşittir yüz kırk diyeceğiz. Şurası bakın seksen yaptı. yüz kırk oldu. sekseni diğer tarafa attık arkadaşlar. X'imiz altmış oldu. Oldu mu arkadaşlar? Bu tarz sorularda roket kuralını kullanıyoruz. Roket kuralı yardımıyla istenen açıyı bulabiliyoruz. Şimdi gelelim beşinci sorumuza. Benzer soru dedik arkadaşlar. Şimdi burada bakın soruyu tersten sormuş. Çokgenin kaç kenarlı olduğunu vermemiş. Kaç kenarlı olduğunu soruyor bize. O zaman kaç kenarlı olduğunu soruyorsa arkadaşlar bizim bu çokgenin bir dış açısını bulmamız lazım. Dış açısını bulursak kaç kenarlı olduğunu bulmamız kolay. O zaman arkadaşlar hemen bakın yine dördüncü sorudaki gibi roket kuralına odaklanıyorum. Ben şuradaki açıya alfa desem arkadaşlar bu çokgenin dış açısı. O zaman şuradaki D açısı da alfa olur. Çünkü bu da dış açı. Roket kuralından bakın üçünün toplamı bize şuradaki açıyı verecekti. O zaman burası doksan artı iki alfa yapar. Bakın dış açıya alfa dedik. İç açıyı doksan artı alfa bulduk. Şey, doksan artı iki alfa bulduk. O zaman burası da doksan artı iki alfadır. Burası da doksan artı iki alfadır. O zaman arkadaşlar bakın. Şurası da toplam yüz seksen olacak ya. doksan artı üç alfa yüz seksen olur. Buradan üç alfa doksan olur. Alfamız arkadaşlar otuz olur. Demek ki arkadaşlar bizim dış açımız otuzmuş. E dış açının formülü neydi arkadaşlar? üç yüz altmış bölü n'di. O zaman ben bunu on, otuza eşitledim. Buradan n'im ne gelir arkadaşlar? on iki gelir. Dolayısıyla çokgenim on iki kenarlıymış diyebilirim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Düzgün çokgenlere devam ediyoruz. Evet, düzgün çokgenlerde önemli bir bilgiye geldik arkadaşlar. Şimdi düzgün çokgenlerde köşelerden çizilen açılar gördüğü kenar sayısıyla orantılıdır demiş. Ne demektir bu arkadaşlar? Bakın burada A köşesinden bir açı çizilmiş. Şuradaki açıya bakıyoruz. Şimdi buradaki açının karşısında bakın çokgenin kaç tane kenarı var? Bir tane kenarı var. Şimdi bir de A'nın buradaki açısına bakalım arkadaşlar. Bu açımızda, bu açımızın karşısında kaç tane kenar var? Bakın bir, iki, üç tane var. Şimdi bir kenarı gören açı eğer alfa ise üç kenarı gören açı nedir arkadaşlar? üç alfadır diyoruz. Oldu mu canlar? Bir açı gördüğü kenar sayısıyla neymiş? Orantılıymış diyoruz. Burada mesela şunu yapabilirsiniz. Bir açı daha göstereyim. Mesela L köşesinden şöyle bir hemen açı çizeyim arkadaşım. Şöyle çizdim. Bakın hemen şuradan kırmızıyı seçelim. Şu açıya bakalım. Şimdi bu açımız arkadaşlar kaç tane kenar görüyor bakın. bir, iki tane görüyor. Şimdi bir kenarı gören alfa ise iki kenarı gören bu açı nedir? iki alfadır diyebiliriz. Yani köşelerden çizilen bütün açılarda gördüğü kenar sayısıyla orantılıdır diyebiliyoruz arkadaşlar. Oldu mu? Şimdi hemen bu çizdiğimizi geri alalım. Bunu göstermiş olmak için yaptık arkadaşlar. Şimdi onun haricinde arkadaşlar bir önemli notumuz da bakın şurada. Bir kenarı gören alfa çokgenin dış açısının yarısına eşittir her zaman. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu bilgi çok önemli. Bir kenarı gören alfa çokgenin dış açısının yarısıdır. Zaten biz dış açıyı bulmayı biliyoruz. üç yüz altmışı kenar sayısına bölüyoruz arkadaşlar. Oradan dış açıyı biliyoruz. Bir kenarı gören de bu dış açının nesi olacakmış? Yarısı olacakmış. Normalde arkadaşlar bu nereden geliyor? Neden böyle oluyor derseniz bu çemberden geliyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Çemberi bilen arkadaşlar. Şimdi şuradan bakın her düzgün çokgenin köşesinden bir çember geçer bu arada. Tamam mıyız canlar? Şimdi düzgün çokgenin kenarları eşit olduğu için şuradaki her bir yayın ölçüsü de birbirine eşittir. Tamam mıyız? E şimdi bir çemberin e, tamamı üç yüz altmış derece. Siz bu üç yüz altmışı kenar sayısına bölerseniz şuradaki her bir yaya düşen ölçüyü bulmuş olursunuz. Yani şuradaki yayın ölçüsü arkadaşlar üç yüz altmış bölü n'dir.
E, çevre açı dediğimiz bir şey vardı bakın çemberde. Çevre açı gördüğü yayın yarısı oluyordu. E, alfa o zaman üç yüz altmış bölü n'in yarısı olacak. Yani dış açının yarısı olmuş olacak. Dolayısıyla buradaki bilgimiz arkadaşlar aslında nereden geliyor? Çemberden gelmiş oluyor. Tamam mıyız canlar? O yüzden bu bilgiye dikkat edeceğiz. Gelin sayısal örnek vererek bu dediğimizi anlatmaya çalışalım. Evet, şimdi birinci sorumuzda düzgün yedigen olduğuna göre x bölü y oranı nedir demiş. Burada arkadaşlar bakın x ve y'nin kaç olduğunu bulmanıza gerek yok. Köşelerden çizilen açılar neydi? Gördüğü kenar sayısıyla orantılıydı. Biz buna bakacağız arkadaşlar, tamam mıyız? Şimdi x'imiz kaç tane kenar görüyor arkadaşlar, ona bakalım. Şimdi buradaki kenarı saymıyoruz çünkü bu x'in kolu arkadaşlar. Bakın bu da x'in kolu, tamam mıyız? Burada gördüğü kenar sayısı şu bir, şu iki, şu da üçtür arkadaşlar. O zaman üç tane kenar görüyorsa biz buna üçün katı diyelim. Şimdi y'nin gördüğü kenar sayısına bakalım. Şimdi burası y'nin kolu arkadaşlar. Şurası da y'nin kolu. Bunları saymıyoruz arkadaşlar. Y'nin gördüğü kenarlar bakın şurası ve şurası. bir, iki. iki tane kenar gördüğü için y'ye de o zaman arkadaşlar iki k diyebiliriz. Bu durumda x'imiz üç k, y'miz iki k oranladığımız zaman arkadaşlar cevabımız ne gelmiş olacak? Bakın k'lar gidiyor. üç bölü iki gelmiş oluyor. Oldu mu? Evet, şimdi geldik ikinci soruya. Şimdi ikinci soru işte arkadaşlar önemli bir soru. Evet, ne demiştik gençler? Düzgün çokgenlerde bir köşeden çizilen açı, daha doğrusu bir kenarı gören açı dış açının hep yarısıydı. O zaman arkadaşlar şeklimiz bir düzgün yirmigense üç yüz altmışı hemen yirmiye bölüyoruz. Ne geliyor arkadaşlar dış açımız? on sekiz geliyor. Bir kenarı gören açı yani x dış açının yarısı olduğu için direkt nedir diyoruz? dokuzdur diyoruz. Nereden geldi arkadaşlar? Çemberden geldi. Nasıl gelmişti? Hadi hatırlayalım. Bakın köşelerden geçecek şekilde bir tane çemberimiz var. Şimdi siz üç yüz altmışı yirmiye böldünüz, on sekizi bulduğunuzda aslında şuradaki her bir yayın ölçüsünü bulmuş oluyorsunuz arkadaşlar on sekiz olarak. E, çevre açı gördüğü yayın yarısı olduğu için arkadaşlar on sekizi görüyorsa çevre açımız ne olacak? dokuz olacak diyebiliriz. Oldu mu canlar? Yani her seferinde çember çizmeyelim diye bakın biz oraya bir not düştük. Bir kenarı gören açı dış açının her zaman yarısıdır dedik. Ama siz her defasında bu şekilde çember gösterip yayları bulup yarısını kullanarak soruyu çözebilirsiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar üçüncü sorumuza. Benzer bir soru bakın. Şekil bir düzgün on sekizgen olduğuna göre x açısı nedir demiş. Yine arkadaşlar bakın biz ne yapalım? üç yüz altmışı on sekize bölelim. Ne gelecek arkadaşım? yirmi. Şimdi bu yirmi neydi? Dış açıydı arkadaşlar. Bu dış açı. Yani aslında şöyle bir çember düşünürsek her bir yaya arkadaşlar yirmi derecelik açı düşüyor. Şimdi X'e bakarsak arkadaşlar bakın nereyi görüyor? Şurayı görüyor. Burası kaç derece oldu arkadaşlar? altmış derece oldu. E köşedeki açı yani çevre açı gördüğü yayın yarısıydı. Dolayısıyla ne olmuş oldu? otuz derece olmuş oldu diyebiliriz. Ya da şunu diyebiliriz arkadaşlar. Bir kenarı gören açı dış açının yarısıydı. Yani on. E üç kenarı görüyorsa üç çarpı ondan otuz şeklinde de bulabiliriz. Evet, gelelim dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü sorumuzda da soruyu tersten sormuş arkadaşlar. Bu sefer açıyı vermiş. Çokgenin kaç kenarlı olduğunu soruyor. Hemen yine bakın çember mantığını kullanalım. Şurada arkadaşlar bir çember geçiyor. Şimdi bu açımız on iki ise bunun karşısındaki yay arkadaşlar nedir? yirmi dörttür. Bu yay yirmi dört ise diğer bütün yaylar da yirmi dörttür. Yani bu yirmi dört aslında ne olmuş oluyor? Bizim dış açımız oluyor. E dış açının formülü üç yüz altmış bölü n'di. Bunu arkadaşlar yirmi dörde eşitlediğimiz zaman n buradan kaç gelecek? on beş gelecek diyebiliriz. Evet, geliyoruz arkadaşlar son sorumuza. Evet, A B C D E düzgün ongenin A köşesinden çizilen köşegenler A bir, A iki, A üç nokta nokta şeklinde isimlendirilmiş. Buna göre A bir ve A dört köşegenleri arasındaki dar açı kaç derecedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar gelin biz bu çokgenin bir kısmını çizelim. Şimdi buradan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye gitsin arkadaşlar. Burası A olsun. Şöyle köşelere de arkadaşlar isim vermiş olalım. Şimdi bakın A köşesinden çizilen köşegenler. Bir tanesi bakın şudur. Bir tanesi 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 şudur. Gider arkadaşlar böyle bu. Şimdi bunlar A bir, A iki, A üç diye isimlendiriliyormuş. Bakın bu A bir, bu A iki, bu A üç, bu A dört, bu A beş, bu A altı diye gitsin arkadaşlar. Bize A bir ve A dört köşegenleri arasındaki açıyı soruyor arkadaşlar. Yani bize şuradaki açıyı soruyor gençlik. Şimdi hemen düzgün ongen olduğuna göre üç yüz altmışı ona bölelim ve dış açının otuz altı olduğunu bulalım. Şimdi otuz altı dediğimiz zaman arkadaşlar bakın çemberi yine düşünelim şöyle. otuz altı, otuz altı, otuz altı. Her bir yay bakın otuz altı. Bu durumda hemen şöyle büyütelim bakın. otuz altı ise şu açımızın bir tanesi on sekizdir. Aynı şekilde burası on sekizdir. Aynı şekilde burası on sekizdir. A bir ile A dört köşegenleri arasında bakın üç tane açı var. üç tane on sekiz ne yapacak arkadaşlar? elli dört yapacak. O zaman üç çarpı on sekizden cevabımız elli dörttür diyeceğiz.
Evet gençler. Şimdi düzgün çokgenlerde temel olarak bir iç açı nasıl bulunur, bir dış açı nasıl bulunur ve son durumda da arkadaşlar köşelerden çizilen açılar nasıl bulunur? Bunları anlatmış olduk. Bir sonraki dersimizde düzgün beşgen ve düzgün altıgene ayrı olarak değineceğiz. O dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin.